Bir şey söylediniz. Ben o bilgi yani doğru mu o yüzden merak ediyorum. Şu anda Baykar'ın kasasına giren 100 liranın 99'u yurt dışına yaptığınız satışlardan mı?
Sözleşmeler bazında o şekilde, evet.
Ne demek? Sözleşme bazında ne demek?
Yani imzaladığımız sözleşmeler açısından yurt dışına ihraç oluyorlar ya, 99.8'di geçtiğimiz yıl.
Yani paranın %99'unu yurt dışından mı kazanıyorsunuz? Daha şey sorayım.
Yani bütün toplama aldığınızda öyle oluyor. Ama 20 seneye aldığınızda %82.
Yok ya ben en son işte son birkaç seneyi soruyorum.
Evet.
%99.
Yani 99.8'di. Çünkü çok evet büyük anlaşmalar imzaladık.
O kadar. Bu şu demek o zaman. Yani siz
Son yıllarda çok o kadar meşhur oldu ki Bayraktar TB2. Akıncı da tabii 32 ülke şu anda.
kaç ülkeye satış yapıyorsunuz?
En fazla ülkeye ihraç edilmiş SİHA.
Türkiye'ye normalde
Dünyanın en meşhur SİHA'sı, en gelişmiş SİHA'sı demiyorum. Bakın kendi sınıfının en iyisi. Ama daha gelişmiş platformlar var. Mesela Türkiye'de de var. TUSAŞ'ın ürettiği Anka Bayraktar TB2'den daha üst sınıf. İşte Akıncı ondan daha, bizim ürettiğimiz Akıncı ondan daha üst sınıf. Yani farklı farklı sınıflar var ama bazı işte <laughs> sınıfı itibariyle çok pratik olduğundan Bayraktar TB2 yaptığı işte yani her türlü sivil görevde de kullanılabiliyor. Çok maliyet etkin olduğundan, işletme maliyeti çok düşük olduğundan çok meşhur. Dünyadaki en yakın rakibinden 5 kat daha fazla meşhur.
şunu anlamak için soruyorum. Şimdi siz paranın %99'unu yurt dışından kazanıyorsunuz ya.
Yani Akıncı da çok meşhur ama onun kadar değil. Evet.
Türkiye'ye yani mesela atıyorum yurt dışında 10 liraya sattığınız bir şeyi Türkiye'ye 1 liraya falan mı satıyorsunuz siz?
O anlamda değil. Yurt dışı şeyimiz çok daha büyük.
Ha, pazarınız.
Evet, çok çok daha büyük. 32 Türkiye bir ülke.
Ama fiyatlandırmada da
Ama tabii biz bunu Türkiye için yaptık.
o yüzden soruyorum. Yani Türkiye'ye bir ürün dünyaya satış rakamınızın böyle yarısının yarısı falan rakamlar satılıyor herhalde.
Yani Türkiye,
Türkiye'de kar etme şeyi yok kafası.
Türkiye şöyle söyleyeyim. Türkiye muadil ürünleri yurt dışından alıyordu biliyorsunuz. Muadil de değillerdi, SİHA bile değildi.
Evet. Her onlar falan.
Biliyorsunuz, evet. Onların 5'te 1'i, 10'da 1'ine çok daha gelişmiş bir platformu alıyor. Öyle düşünebilirsiniz. Yani şimdi dünyada da öyle. Bayraktar İHA'larının en büyük rekabet avantajı şuradan geliyor. En gelişmiş teknoloji çok maliyet etkin alıyor. Dünya pazarında da öyle. Tercih edilmesinin bir nedeni de o. Muharebede kendini ispat etmesi çok önemli. Sadece işte ben bunu yapacağım yapacağım demiyor. Bir laboratuvar ortamında göstermiyor. Muharebede kendisini kanıtlamış. Bunun yanında en yüksek performansı en maliyet etkin şekilde verdiği için de ülkeler tercih ediyorlar.
Yani Baykar bir İsrail markası olsaydı biz şu anda Baykar'ın kızıl elmasını şu anki aldığımız bedelin 10 katı paraya mı alacak?
Şu an Kızıl Elma'da şeyimiz yok. Ne diyeyim, müşterimiz yok veya kimseyle bir, çünkü geliştirme aşamasında olduğundan biz kimseyle masaya oturmadık.
Yok yok, örnek olarak onu söylüyorum ben. TB2. TB2'yi İsrailler yapmış olsaydı biz şu an aldığımız paranın 10 katını mı verip alıyorduk?
Yani zamanında aldığımızda öyle alıyorduk. 5 ila 10 arasında bir yerde nasıl saydığınıza bağlı sisteme.
Ama SİHA da değildi o. O anlamda kıyaslayamazsınız.
Değil tabii. Değildi.
Yani SİHA olarak verilmiyordu. Yani silahlı değildi. Silahını vermiyorlardı. Zaten alamıyordunuz.
Görüntüsünü de vermiyorlardı biliyorsunuz.
Alamıyorduk.
İşlerine gelince veriyorlardı.
Yani görüntüsünü vermiyorlardı, çok doğru değil.
İşlerine gelince veriyorlar diyelim mi?
Yani görüntüsünü Türkiye alıyordu. Orada bir sıkıntı yoktu ama neticede dışarıya bağımlıydık.
Şimdi TB2 dedik, ben TB3'ü soracağım size. Şu an İsrail ve Amerika burada rakipleriniz galiba değil mi? TB3'ün benzeri üretimde İsrail ve Amerika yarışıyor.
Yani kısa pistli gemilerden kalkan bir SİHA geliştiriliyor. Daha önce uçak gemisinden kalkan İHA yapıldı Amerika'da. Jet, insansız savaş uçağı yapıldı. Ama SİHA dediğimiz o kısa pistli gemiden kalkabilen bir İHA yapılmadı. SİHA özellikle hiç yapılmadı. Helikopter platformları vardı. Bunların ciddi zafiyetleri oluyor. Yani helikopter platformları evet dikey inip kalkıyorlar ama o zarfa sınırlısınız artık. Çok daha kısa süre havada kalıyor. Çok daha maliyeti yüksek oluyor. Bakımı kompleks oluyor. Biz bu konsepti ortaya attıktan bir sene sonra hemen Amerika Birleşik Devletleri'nden ileri gelen o firma hemen biz de yapıyoruz, dünyada ilk biz olacağız dedi. Sonra da İsrail ondan bir 6 ay bir sene sonra biz de yapıyoruz, biz ilk olacağız dedi. Kısa pistli gemiden kalkabilen SİHA. Çünkü bu çok stratejik bir kabiliyet. Bunu görememişlerdi. Bir anlamda Baykar trendsetter oldu. Şöyle söyleyeyim. Biz arkada Akıncı platformunu görüyorsunuz ya, 6 tonluk platformu 2019'da ilk uçuşunu yaptık. Aynı sınıftaki platformu Amerika, yani o üst sınıf tabii bu. Dünyada farklı kategorizasyonları var. Ya bu 6 ton, 5 ton civarında helikopter geçti.
<laughs> Reklama girin diyorlar galiba.
Askeriz.
<laughs> Yani,
Evet, o F-Saf'taki platformu, Akıncı F-Saf'ın 2004 yılında hatırladığım kadarıyla ilk uçuşunu yaptı. Yani biz onlardan 15 sene sonra o platforma varabilmiş olduk bir anlamda. Akıncı ülkemizin ilk taarruzi insansız hava aracı.
TİHA mı diyorsun?
Evet, taarruzi insansız hava aracı deniyor. İHA tabii yani. Ama tabii çok daha savaş uçaklarının attığı bütün mühimmatları atabiliyor Akıncı. Artık ülkemizin kocaman bir mühimmat ailesi var. Onlardan 15 sene sonra yapmış olduk o sınıftaki platformu. Hatta birçok özelliği çok daha modern, çok daha gelişmiş Akıncı'nın. Ama tabii bu yarış kim daha fazla inovasyon yaparsa o geçiyor. Ama Bayraktar TB3'te biz trendsetter olduk. Düşünün ki biz bir platform ortaya koyduk. Bir sınıf platform ortaya koyduk. Kısa pistli gemilerden. Ve onlar dediler ki biz de yapıyoruz bizden belli bir süre sonra. Çünkü orada büyük bir boşluk vardı. Onu görmüş olduk ve önden bir anlamda ön almış olduk. Önden çalışmaya başlamış olduk. Ama tabii halen daha kimsenin kısa pistli gemiden bir şey uçurduğu yok.
İlk kim uçuracak? Kim uçuracak ilk?
Bir platformu. Ya işte bu yarış devam ediyor. Bakalım kim uçuracak? Kim daha fazla gayret ederse o uçuracak.
Siz bir Amerikan uçak gemisi gezdiniz.
İyi olan kazansın <laughs> diyoruz.
Amerikan uçak gemisi gezdiniz mi siz? Niye gezdiniz onu?
Evet, Amerika.
Davet ettiler ve tabii ben de, biz biliyorsunuz TCG Anadolu'yla aynı zamanda o dönemde tatbikat yapıyordu. Ben de özellikle bu uçak gemilerine inişle alakalı açıkçası hem Kızıl Elma'da hem Bayraktar TB3'te konuya özel bir teknik ilgim var. Yani bu platformlarda yaşayabileceğimiz hem problemleri görebilmek hem de zaten böyle bir fırsat geldiğinde muhakkak görmek isterim. Çünkü o sınıfta onlar büyük uçak gemileri biliyorsunuz. Biz diyoruz ki o büyük uçak gemilerinde atıl kılacak bu yeni nesil kısa pistli gemiler, hatta SİHA gemileri, işte insansız savaş uçaklarının konuşlandığı çok daha maliyet etkin gemilerle beraber bu uçaklar operasyon yaptığında Bayraktar TB3 ile Kızıl Elma dünya muharebe tarihinde devrim olacak diyoruz. Dolayısıyla devrim yapılacak olan platformu da görmek, yani bir anlamda karşısına çıkacak platformu görmeniz gerekiyor.
İyi.
Onu da iyi tanımanız gerekiyor. Evet, çok gelişmiş bir teknoloji. Bir anlamda o neslin dünyada yapılmış en mükemmelleştirilmiş örneği. Yani deniz havacılığı tabii 1940'lardan beri gelen bir, hatta 30'ların sonundan bildiğim kadarıyla gelen bir zaman içinde gelişerek gelen bir teknoloji. Biz diyoruz ki artık o da onun son nesli olacak. Deniz havacılığında da bu kadar büyük maliyetlerle o gemi 13 milyar dolar.
Evet.
Ve işletmek için işte insanlı uçakları sürekli konuşlandırıyorlar. Yılda 2 milyar dolar harcamaları lazım. Sadece yani 6 yılda bir gemiyi yeniden satın alıyorlar, öyle düşünün. Bir gemi 13.8 milyar dolar. 7 yılda bir gemiyi yeniden satın alıyor. Pilotlar da sürekli eğitim yapmak zorunda. Tabii bunu yakinen görünce iyice anlıyorsunuz niye öyle olduğunu. Çünkü daracık bir alana inmek zorunda 30, 40, 50 tonluk uçak. Ve 300 kilometre hızla geliyor. <laughs> Hemen indiği yerin yanında 50 santim yanında başka uçaklar var. Hemen kanadını katlıyor, giriyor. Biz oradayken 60 tane uçağı uçurdular. Yani 60 sorti yapıldı. Ve sürekli bu sortileri tekrar etmek zorunda. Pilotları sürekli eğitmek zorunda. Düşünün ki bunu 20 sene boyunca yapmak zorundasınız bir pilot için. Pilotu sürekli taze tutmanız gerekiyor. Şimdi insansız savaş uçakları nasıl? Bir defa mükemmel pilota gittiğinizde ikinci pilotu elde etmeniz ne kadar sürüyor? Yani şöyle düşünün. Kasparov'u satrançta bilgisayar yendi değil mi? İlk yıllar yenemiyordu, sonra bir yendi.
<laughs> Sonra bir de.
Ondan sonra kaç tane Kasparov'unuz oluyor? Kaç saniye sürüyor bu?
Tabii.
Kaç tane bilgisayarınız varsa yazılımı kopyalayacağınız süre kadar. İşte bu iş böyle. Bizim bir sonraki pilot üretmemiz ne kadar sürecek? Yani insansız savaş uçağında birkaç milisaniye mükemmel pilota ulaştığımızda ve bir daha eğitim ihtiyacı da olmayacak. Dolayısıyla çok daha maliyet etkin bir şekilde yapmış oluyorsun. İşte bunlara devrim deniyor zaten.
Siz gidip onu orada...
Bir şey ucuzladığı zaman, yaygınlaşabildiği zaman O zaman çok daha erişilebilir oluyor ve o çok pahalı olanı deviriyor bir anlamda.
Siz ama şimdi biraz önceki bu F-35 konuşmasında da gördüğünüz, sizi böyle uzun süredir takip edenlerin de çok yakından bildiği gibi çok Amerikan sever biri değilsiniz. Hatta Amerikan emperyalizmini de çok eleştiren birisiniz siz zaman zaman bu videodaki gibi. Amerikan uçak gemisine binerken endişelenmediniz mi?
Yani elbette emperyalizmin her türlüsüne, elbette insanlık için karşıyız. Özellikle emperyalizme maruz kalan milyarlarca mazlumu düşündüğünüzde buna o <laughs> mazlumlarla beraber karşı olduğumuzu söylüyoruz.
Amerikan uçak gemisine binerken bir ince bir şey olmadı mı endişe bu anlamda? Adamların bir de dünyadaki en büyük rakibi sizsiniz.
Elbette yani en büyük rakibi tabii biz dünya devleriyle yarışıyoruz. İnsansız hava araçları alanında. Ama bu teknolojiyi görmeyeceğimiz, anlamayacağımız, eleştirel bakmayacağımız anlamına da gelmiyor. Bu bir Çin'in ürettiği bir uçak gemisi de olsa giderdim. Rusya'nın ürettiği de olsa kim, şimdi biz hayatımızı bu alana vakfetmişiz ve olabildiğince elbette yüksek teknolojide yarıştığımız her şeyi, teknolojiyi tanımak da isteriz, değil mi? Hepsini tanımak isteriz. Çünkü yarın ne olacağı da belli olmayacağı gibi siz bunlarla yarıştığınız için daha iyisini yapmanız lazım. Ben de bir teknolojistim. Halihazırda da Baykar'ın teknoloji liderliğini yürütüyorum. Bir yandan yönetim kurulu başkanıyım ama teknik ekiplere de liderlik yapıyorum. Hatta yanımda genel müdür yardımcımız da vardı. Özellikle onunla beraber teknik birimlerin başındaki özellikle çünkü dediğim gibi biz yakın zamanda Bayraktar TB3'ü sonra da Kızıl Elma'yı bizim kısa pistli gemiye indireceğiz ve hiç kolay bir iş değil, onu söyleyeyim. Yani çok kolay olsa zaten çoktan yapılmıştı. Otomatik bir şekilde uçağa, böyle kocaman bir uçağı, özellikle Kızıl Elma gibi bir platformu her deniz şartında indirebilmek çok zor bir iş. Zaten kıymetli olan işlerde biraz zor olan işler. Biz de ona talibiz. Buradaki şampiyonları her yıl Sayın Cumhurbaşkanımız gelip ödüllendiriyor. 9. Teknofest'i düzenliyoruz. Tüm milletimizin huzurunda bu teknolojinin şampiyonları futbol şampiyonasının şampiyonlarından fazla itibar görüyorlar bir anlamda.
Görmeliler de.
Ve o itibarı da hak ediyorlar. Çünkü biliyorsunuz marifet iltifata tabidir.
Tabidir.
Yani ne kadar takdir ve övgü görürlerse o alanda insanlar o alanlara daha fazla yönelirler. Sadece topçu ve popçu değil de artık teknolojinin süperstarları olan genç bir nesil yetişiyor Türkiye'de.
Bir şey merak ediyorum ben. Mesela ben üniversite öğrencisiyim. Bir proje geliştirdim takımımla beraber. Daha şirketim falan yok.
Fikrim de bayağı iyi bir fikir. Bunun Teknofest'e geldikten sonra patent alması, finansal anlamda bir değer kazanmaya başlaması, yani satılabilir bir ürüne dönüşmesi nasıl oluyor ve siz orada neredesiniz?
Tabii öncelikle biz işin biraz daha çekirdekten yetişme tarafındaydık. Yani dünyada büyük müzisyenlerin, büyük yazılımcıların, büyük roketçilerin, uzay teknolojileriyle ilgilenenlerin, bunun yanında büyük bilim adamlarının da hikayelerine baktığınızda hep bir çekirdekten yetişme görüyorsunuz. Genç yaşlarda bir dokunuş var. Babası almış bir müzeye götürmüş, orada işte bir uzay mekiğini görmüş çocuk. Annesi almış bir opera deneyimi yaşatmış, işte enstrümana dokunmuş, çocuk o vesileyle büyük müzisyen olmuş. Bizim ilk hedefimiz açıkçası o çekirdekten bilim ve teknoloji tutkusunu çocuklara aşılamaktı. Bir anlamda kendilerini keşfetmelerini sağlamak ve kendilerini yeniden tanımlama fırsatı vermek. Bunu da en imkanı olmayan çocuk için dahi bu imkanı yaratabilmek. Çünkü imkanı olanlar bir şekilde dünyanın farklı yerlerine giderek de işte Science Museum denilen bilim müzelerine giderek de deneyimleyebilirler. İşte havacılık gösterilerine de gidebilirler ama belki sadece okuluyla buraya gelebilecek çocuk çok kıymetli bizim için. Yani o yüzden ulaşımı da hep ücretsiz yapmaya çalıştık. Sağ olsun bütün paydaşlarımız da büyük almaya çalıştılar. Hatta Özdemir Bayraktar rahmetli Özdemir Bayraktar babam büyük bir Teknofest tutkunuydu.
Allah rahmet eylesin.
Burada hayat buluyordu adeta. Ben onu hiç bu kadar başka bir yerde mutlu görmedim. Belki yani torunlarıyla bu kadar mutlu olmuştur ama burada on binlerce torunu oluyordu bir anlamda. Çocuklarla teker teker ilgileniyordu. Kırmızı mont giyiyordu. Zaten koskoca adam yani bıyıklı adam. <laughs> Kırmızı montu böyle <laughs> seve seve giyiyor düşünün ki. Onun adına da biz bir program düzenledik. Tümüyle bütün Türkiye'nin köylerinden, ücra köşelerinden gelmeye imkan bulamayacak genç kardeşlerimizi, 100 bine yakın genç kardeşimizi tümüyle T3 Vakfı'nın fonlamasıyla, T3 Vakfı'nın da Baykar fonluyor. Biz başka bir yerden bağış kabul etmiyoruz. Onun adına bir program düzenledik. Yani bütün bir günü, ulaşımı, buradaki yemesi, konaklaması.
O önemli, bunu bir daha söylesenize. T3 Vakfı'nın bütün tek bağışçısı Baykar değil mi?
Evet, sadece mütevelli heyeti ama tabii Baykar büyük.
Başka hiçbir yerden kabul etmiyor.
Dolayısıyla yani %99 oranında yani binlerce gencimize Türkiye'nin en büyük burs programlarında düzenliyor T3 Vakfı. Yüzlerce milyon liralık burs dağıtıyor her yıl ve hepsi tümüyle Baykar'ın bağışlarıyla oluyor diyebilirim. Ve mütevelli heyetinin, ama Baykar büyük oranda kurum olarak sorumlu. 100 bine yakın gencimizi biz Samsun'dan itibaren Özdemir Bayraktar Milli Teknoloji Programı kapsamında Teknofest'e getirdik. Onları bütün bir gün burada bir çocuk gelsin bu uçağa dokunsun şiarıyla bir anlamda bir deneyim yaşattık. Ama tabii paydaşlarımız da yüz binlerce gencimizi getirmiş oldu. 10 milyondan fazla olduğunu hesapladılar. Bugüne kadar Teknofest'e gelen ziyaretçimizin, katılımcımızın sizin dahi hayatınıza bu kadar dokunduysa, ki bizim her yıl her Teknofest ayrıca dokunuyor ama binlerce, yani milyonlarca gencimizin gönlüne girmiş olduk.
Evet.
En azından bir iz bırakmış olduk. Unutamayacakları, çünkü benim kendi hikayemde de benzer bir şey var. Çocukken babam çok ufak bir etkinliğe götürmüştü beni. Bir havacılık etkinliğine, Türk Hava Kurumu'nun düzenlediği. Benim de uçuş sevdam öyle başladı. Yani havacılığa olan tutkum. Bir de model uçak alıp getirmişti. Şimdi benim açımdan bakıyorum, ben ufak bir çocuk olarak buraya gelmiş olsam buradan hiç çıkmazdım. Zaten öyle gençlerimiz de var. Yani şu uçakların yanında yatardım herhalde diye düşünüyorum.
Var.
İşte bugün SİHA'larımız varsa o etkinlikler sayesinde oldu, o tutku sayesinde biz bunu aşılamak istiyoruz açıkçası. Ve bunu yaparken de elbette kimseyi yaşam tarzına, siyasi görüşüne veya inanışlarına göre ayrımcılığa tabi tutmak elbette çok ilkel bir davranış olacaktır. Ve ancak biz bu şekilde bu tutumdan vazgeçersek, yani bir anlamda insan insan olduğu için, eşrefi mahlukat olduğu için, yaratılanların en şereflisi olduğu için o gözle bakarsak, inancımızın da bize emrettiği şekilde bakarsak, medeniyetimizin gerçek anlamda kalkınabileceğini değerlendiriyorum ve ülkemizin de gerçek anlamda huzura ve refaha ulaşabileceğini değerlendiriyorum.
Burada Teknofest'te sadece Baykar yok.
120 paydaş var.
TUSAŞ var, Aselsan var. Bildiğiniz Türkiye'de bu alandaki en iyi bütün markalar firması var.
Yani onlarca teknoloji firması da var.
Hepsi burada.
Ve onlar her, yani paydaşlarımız 120 paydaşın yani büyük bir kısmı yarışma düzenleyicisi. O yarışmaların yükünü almış durumdalar.
Evet.
Yarışmaların teknik desteğini sağlıyorlar. Yani büyük bir emek var. On binlerce gönüllüsü var. Bu işe gönül vermiş. Teknofest'te yol arkadaşımız var bizim aslında. Burada görünmeyen, çünkü çok mega bir etkinlik artık. Bu dünyanın en büyük etkinliği.
Aselsan'ın yaptığı şey gördünüz mü? İnsansız tankı.
Uzay. Evet, o tarz teknolojiler de var, görün.
Tank yapmışlar bayağı.
Evet.
İnsansız tank. Küçük bir tank ama.
Evet.
Muhteşem bir şey. Hemen onun yanında da şey vardı. Yine Aselsan bomba imha robotu yapmışlar.
Evet, onlar savunma sanayimizin ürünleri ama burada yani sivil teknolojilerle alakalı da inanılmaz sergiler var ve her biri bunların
Var.
Bir ürünü tanıtmak için değil, topluma bu alanla alakalı bir aydınlatmak için, istikamet çizmek için eğitici içeriklerle donatılmış standlar bunlar.
İstikamet çizilmek için.
Yani buraya kimse işte yarın satışım artsın diye gelmiyor. Açıkçası toplumdaki o dönüşümü, milli teknoloji hamlesinin idealini gerçekleştirebilmek için geliyor.
Bir kıvılcım yaratmak.
Hatta bunu gösteri yapan akrobasi ekiplerinde de görebilirsiniz. Onlar da o ruhla çalışıyorlar. Yani burada binlerce Türk Silahlı Kuvvetleri mensubu da var. Normalde asla silah namustur bizim biliyorsunuz <laughs> töremizde. Silahını asla yanaştırmaz ama teker teker çocuklar alıp uçaklara bindiriyorlar ki bu çocuklar yarın bu uçakların daha iyisini yapabilsin diye. Bunu da görüyoruz.
Çok burada bayağı rütbeli askerler burada uçakların yanında küçük çocuklarla, üniversite öğrencileri, lise öğrencileriyle uçaklara dediğiniz gibi yani uçakları anlatıyorlar.
Evet. Evet. Aynen öyle. Kendi çocuğu gibi ona sahip çıkıyor. Dünyada yüksek teknolojiden geliyor bütün büyük dönüşüm rüzgarı. Hayatımızdaki bütün büyük dönüşümlere bakın, hepsi yüksek teknolojik inovasyondan geliyor. İşte artık mesela hayatımızı çok daha fazla bu elimizde taşıdığımız bilgisayarlarla geçiriyoruz değil mi? Sosyal medyayı kullanıyoruz, iletişim araçlarını kullanıyoruz. Bu nereden geliyor bütün bu dönüşüm? İşte ufacık girişimlerin kurduğu, sonradan devleşen hatta teknoloji girişimlerinden geliyor. Şimdi bizim burada bir sözümüzün olabilmesi için, bir iddiamızın olabilmesi için öncelikle kendi özümüze dönüp kendi medeniyetimizin o güçlü köklerinden de beslenerek dünyaya bir söz söylememiz gerekiyor. Peki bu nasıl olacak bu söz? Şimdi dünyada bu yüksek teknoloji ekosisteminin, işte girişim ekosistemi, Silikon Vadisi de diyebilirsiniz. İşte Amerika'dakine Silikon Vadisi diyoruz. Bu dünyadaki bütün dönüşüm rüzgarını yaratıyor yüksek teknolojiyi geliştirerek. Birinci cümlesinde ne diyor? En hızlı şekilde para kazan. Sonra da insanlığa işte faydalı, insanlığın hayatını kolaylaştıracak teknolojiler geliştir. Peki sonra ne oluyor böyle yaptığınızda? İşte pandemide bunu gördük net bir şekilde. Çok daha vasat bir cihaz olan, teknoloji ürünü olan ama hayati olan bir solunum cihazını bile dünya bulamadı, değil mi? Hatta ne yaptılar? Bulamayınca hemen bunu madem tedarik edemiyoruz hemen satışını yasaklayalım, başkaları alamasın. Biz ölmeyelim, onlar ölsün. Peki ne oldu? O ülkeler de bu sefer mukabele ettiler. Biz de satmıyoruz dediler parçalarını. Kimse cihaz üretemez oldu yoğun bakımlardan.
Zengin batıda, gelişmiş dünyada on binlerce insanın öldüğünü gördük. Niye? Solunum cihazı ortada yok diye. Instagram filtreleri var. Onları çok daha güzel gösterecek. Narsist duygularını körükleyecek acayip teknolojiler var. Ama solunum cihazı yok. Niye? İşte en zeki çocuklar daha çabuk para kazansın diye. Şimdi en zeki çocuklar tamam para kazansınlar, çok para kazansınlar da insanlığın faydasına bir iş yaparken kazansalar herkese daha fazla faydaları olur. Dolayısıyla biz genç neslimize ne diyoruz? O medeniyetimizin değerlerinden de esinlenerek aynen solunum cihazı serüvenimizde olduğu gibi biz ne yaptık o zaman?
Tabii.
Dedik ki biz nasıl yardımcı olabiliriz? Bu sağlık çalışanlarına nasıl destek verebiliriz? Solunum cihazı alıp bağışlayalım dedik. Bir arkadaşımız öyle dedi. Başka bir arkadaşımız istişare ederken dedi ki biz mühendisiz.
Yapalım.
Biz bu cihazı yapalım, bağışlayalım. Yani sadece parasını vermekle kalmayalım, emek de verelim. Bu yeteneklerle biz donatılmışız değil mi? İşte kabiliyetimiz de var, uçak yapıyoruz. Sıfırdan uçak tasarlıyoruz. Her şeyini, yazılımlarını, elektroniklerini, mekaniklerini. Bu misyonu da anlattık. İşte kimler hızlı üretim yapar, kimi yüksek teknoloji geliştirir, bir ekip kurduk. Aselsan, Arçelik, bir de Biosys ufak bir firmaydı, birkaç mühendisten oluşan. Dedik ki biz en hızlı şekilde bu solunum cihazını yapmamız lazım. Bizim mühendislik gücümüz büyük. Baykar'ın, Aselsan'ın. Arçelik'in de böyle üretilmiş, tasarlanmış bir şeyi çok hızlı, hacimli bir şekilde üretebiliyor.
Anladım.
O kabiliyeti var. Çok hızlı hat kurabiliyor. Herkes böyle neredeyse bir kurtuluş savaşı seferberliğiyle çalıştı. Ben buna şahidim birebir. Bizim ekiplerimiz de öyle çalıştı sabahlara kadar. Biz ne yaptık? 15 günde o solunum cihazını üretime hazır hale getirdik.
Binlerce insanın hayatını kurtardı o sonucu.
Bakın binlercesi bunların ihraç edildi ihtiyacı olan ülkelere.
Evet.
Dünyada solunum cihazı satışı yasaktı.
Bütün dünya kapatmıştı.
Başka bir şey daha söyleyeceğim. Bir solunum cihazı dahi olmayan ülkeler vardı. Ve biz o kadar stres olduk ki onlara o cihazı yetiştirelim diye. Sabahlara kadar uyumadığımızı hatırlıyorum. Ve cihaz işte bir hata yapacak diye. Çünkü yeni geliştirdiğiniz bir şey, birçok şeyi deniyorsunuz diye o çok büyük stresler yaşadığımızı hatırlıyorum. Sabahlara kadar uğraştık. Hatta burada Koca Yusuf deniyor uçağa, A400M, ona tonlarca sağlık malzemesi yüklenmişti. O bizim geliştirdiğimiz, hep birlikte takım olarak geliştirdiğimiz Aselsan, Arçelik, Baykar, Biosys olarak geliştirdiğimiz solunum cihazları da yüklenecekti. Gidip orada en imkanı olmayan bir insana nefes olabilsin diye. Şimdi biz bu bakış açısıyla açıkçası gençlerimizin donanmasını istiyoruz. Bu nereden geliyor? Medeniyetimizin merhamet, iyilik, adalet, şefkat duygularından geliyor. Şimdi birinci cümleye Şunu koysunlar istiyoruz. Ne yapıyorsan yap, insanlığın faydasını en azami seviyede gözet. Kendinden öte insan bencil bir varlık. Doğası gereği öyle. Kendini önceleyen bir varlık. Kendinden öte aileni, ailenden öte cemiyetini, cemiyetinden öte toplumunu, toplumundan öte milletini, milletinden de öte insanlığın faydasını gözetmeye çalış. Şimdi birinci cümle bu olsa, o dünyada bütün bu teknoloji ekosistemini geliştiren beyinler belki kendileri de çok daha mutlu olacaklar. Çünkü yarın öbür gün kendileri de yüksek teknoloji geliştiriyorlar ya. Yarın öbür gün kendileri de belki yoğun bakımda bir solunum cihazına muhtaç olacaklar. Hem çok daha mutlu hem çok daha huzurlu olacaklar.
Ama işte bir pandemi yokken solunum cihazı geliştirmek, bir akıllı telefon geliştirmekten çok daha az para kazandıran bir şey ya.
Yani yani tabii işte birinci cümle işte en hızlı şekilde parayı kazan. Yani teknoloji startup ekosistemlerinde bu açmazı var. Biz bunu arkadaşlarımızla da çok tartıştık. Hep startupların bir formatı var. Tümüyle işte yatırımcıya en cazip şekilde sunmak. Yatırımcılar da en hızlı parayı döndüren yatırımlara hep yatırım yapmak istiyorlar. Bu sonuçta da ne oluyor? İşte sosyal medyada yüzünüzü çok daha güzel gösteren çok karmaşık bir algoritma oluyor sonuç. Veya işte sosyal medyada attığınız tweet'i en fazla insanın görmesini sağlayan yazılımlar oluyor. Halbuki insanlığın ihtiyacı olan çok daha temel, çok daha önemli, çok daha değerli şeyler var. Evet, sosyal medya bütün insanlığı birbirine bağlıyor. Ama bir taraftan da baktığınızda işte bunun yüksek teknolojinin bu hızlı deviniminin büyük yan etkileri de olabiliyor. Yani yan yana oturan iki insanı birbirine düşmanlaştırabiliyor. Sırf daha fazla para kazanacağım diye. Hatta dünya bunu da sorguluyor.